Bismillahirrahmanirrahim. Benzeşen ayetler ve kıraat farkları üstünde durmak istiyoruz. Önce kitaba geçelim. Kitaptan Benzerlik ve Kıraat isimli yazıyı açalım. Ana soru şu. Kıraat farkları münzeldir, vahiy ile gelmiştir diye inanıyoruz. Böyle biliyoruz. Eğer bazılarının iddia ettiği gibi bunlar okuyuş hatası olsaydı, kıraat farkları okuyuş hatası olsaydı, benzeşen ayetlerde bu tür hatalar görülürdü. Şuradaki on örnek üzerinde e, bunun doğru olmadığını göstermek istiyorum. Iqra yazılımında benzer ayetleri ve kıraat farklarını daha önce şu videoda anlatmıştım. Şimdi biz ilk örnekle devam edelim. Yeryüzü beşik şeklinde geçen iki tane ayet var ve sekiz kelimesi tamamen aynı. Ayetlerin başı farklı olabilir ama sonu tamamen aynı. Bir kelime hariç sekiz kelime ortak, dokuzuncu kelime farklı. Taha suresinde seleke açtı. Neyi açtı? Yollar. Seleke ifadesi geçerken Zuhruf suresinde ceale yaptı. Yollar açtı, yollar yaptı. Anlamı pek değiştirmiyor. Ama biri diğerinin yerine pekala okunabilecek iki şey. Acaba böyle olmuş mu? Şuradaki mehdene tıklayınca Iqra yazılımında mehden kelimesinin geçtiği bu iki ayet bulunur. Yani şurada gösterilen resmi bu linke tıklayarak görüyoruz. Ve farkın seleke ve ceale olduğunu gözlerimizle görüyoruz. İlk ayete gidelim. Bu ayetin mealini görmek istersek sarı tuşla gidebiliriz. Yeryüzünü senin için bir döşek yaptı ve yollar açtı. Tamam. Ayetin numarasına tıklayarak Corpus Coranicum'a gideceğiz. Corpus Coranicum, oryantalistlerin yaptığı güzel bir site. Burada acaba bu ayette e, kıraat farkları var mı herhangi bir kelimede? Görüyoruz ki ilgilendiğimiz şu seleke kelimesi, selekeyi metinde seçelim. Selekeyi seçince hiçbir kıraat farkı olmadığını görüyoruz. Evet, bu diğer kelimelerde kıraat farkları var ama bunlar telaffuz farkları. Mehden yerine mihaden denmiş, lekum yerine lekumu denmiş. Bunlar okunuşu bir nebze değiştirse de anlamı ve kelimeyi değiştirmiyor.
Bakıyoruz, e, bu renkli olan e, yedi kıraat içinde veya bunun dışındaki diğer kıraatlar içinde bu seleke kelimesini farklı okuyan hiç kimse çıkmamış. Zuhruf suresinde ilgili ayete gidince bakalım mealine. Yine yeryüzünü sizin için bir beşik yaptı. Birinde döşek demiş, birinde beşik ama aynı kelime mehten. Ve orada yollar meydana getirdi, yaptı. Bu ayetin bir de benzeri varmış ama bu ilgilendiğimiz diğer ayet benzeri sayılmıyor. Çünkü başları çok farklı şu iki ayetin. Ama bunlar daha benzer. Şimdi oraya gitmeyelim. Yine Corpus Coranicum'da bu ayetin kıraat farkları var mı ona bakıyoruz. Yine mehten mihaden farkı dışında ceale kelimesinin hiçbir fark göstermediğini bu sitede görüyoruz. Şimdi benzerlik ve kıraatta birinci örneğimiz tamam. Nasıl yapılacağını burada anlatıyor. Şu linklere tıklayarak doğrudan or- oraya Corpus Coranicum'a gidebilirsiniz. Bunlar korpus linkleri. İkinci örneğimiz Erzelli Umur, düşkün ömür. Hatta sadece El Umuri diye ararsanız bu iki ayet çıkar. Bu iki ayet arasında iki fark görünüyor. Biri likeyla ayrı, likeyla tek kelime. Okunuşu ve anlamı aynı ama e, Nahl suresinde arada bir boşluk var. Hac suresinde ise bir boşluk yok. Bu boşluğun olup olmaması küfi yazıda bile çok fark ediyor. Şimdi göstereceğim. Bir fark da bade ilmin yerine min bade ilmin bu ayette. Hakikaten ikisi de e, ikisi değil. Şu min bade kısmı e, farklı okumaya, likeyla'da farklı yazmaya çok müsait görünüyor. Hakikaten öyle mi? Yani e, kıraat imamları ve katiplerin hatası olsaydı şu fark, o zaman bazen öyle bazen böyle yazılırdı. Ama görüyoruz ki Likeyla Nahl suresinde daima ayrı yazılıyor. Hac suresinde daima bitişik yazılıyor. Ve şu mim, min kelimesi sadece Hac suresinde var. Bakalım hakikaten öyle mi? Bu iki ayet geldi. Önce Nahl suresindeki ayetle başlıyoruz. Benzer ayete gitmeyeceğiz. Benzer ayet yine farklı görünüyor. Hac suresindeki ayet buna yeteri kadar benzer görünmemiş. Doğrudan Corpus Coranicum'a gidiyoruz. Ve bakıyoruz ki en ufak bir kıraat farkı yok. Hiçbir kelimesinde yok. Bir sonraki ayete gidiyoruz. Bu uzun bir ayet.
Bunda çok kıraat farkları olabilir diyoruz. Evet, var hakikaten. yedi kıraat içinde fark yok. Ama bizim kelimede herhangi bir fark yok. Fark neymiş? Yüteveffa yerine yeteveffa demek. Anlamda değişmiyor, yazılışta değişmiyor. Şu minbadi, min kelimesinin olmadığı bir yer var mı? Şu badi kelimesine tıklayalım. Bakıyoruz. Bunlarda herhangi bir kıraat farkı yok. Yazılış farkı var mı diye şuradan bakalım. Yani şu likeyla'yı herkes ayrı mı yazmış? Bunun için başka bir siteye gitmemiz lazım. El-Kitap sitesine. El-Kitap sitesi açılıyor. Açıldı. Şimdi burada likeyla'yı bulalım. Like'yi tıklıyorum. Bakıyoruz. Likeyla ayrı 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 ayrı. Bu sitede bulunan bütün musaflarda biri hariç likeyla ayrı yazılmış. Bir tek şu e, burada bitişik yazıldığını gösteriyor. Ama ondan sonra kelime ha yok. La kelimesi yok. Likeyla bitişik yazıldığı için burada yıldız var. Tamam. Bir musaf haricinde hepsi e, ayrı yazmışlar. Osmanlı musafların hepsinde bu kelime burada ayrı yazılıyor. Diğerinde bitişik yazılıyor. Demek ki e, kelimelerin okunuşu ve yazılışıyla ilgili elimizde linkler var ve oraya gidip hakikaten öyle mi diye bakabiliyoruz. Salih işler yaparlar yahut salih işler, evet, büyük bir ücret müjdele, güzel bir ücret müjdele. Biri haber kipinde, biri dilek kipinde olmak üzere iki türlü geçmiş. Ama son kelimeleri farklı. dokuz, sekiz kelime ortak, yine dokuzuncu kelimede fark görüyoruz. Bakın kebira, hasena şeklinde. İsra suresindekine baktığımızda acaba bunu herkes kebira diye mi okumuş? Corpus Coranicum'a gidiyoruz. Ve bu ayette yübeşşiri yerine yebşuru okumak, Kur'an'ın hemzesini okumamak gibi ufak telaffuz farkları dışında kebirene herkes kebiren okumuş. Yani kebirende bir, bu son kelimede bir okuyuş farkı yok. Diğerine geçersek Kehf suresinin ikinci ayeti. Kayyimen kelimesinde şaz kıraatler var. Ledunhu kelimesinde hu uzun mu kısa mı okulacak farkı var. Ama bizim ilgilendiğimiz son kelime Hasenen kelimesinde en ufak bir kıraat farkı e, rivayet edilmemiş. Yani hasenen herkes burada hasenen okuyor. Öbür ayette de herkes kebiren okuyor. Dördüncü örnek ente ve zevcüke. Bu biraz daha uzun bir ayet. on beş kelime ortak ama ortaklığı bozan ufak farklar var. Neymiş onlar? Ve kulna diye başlıyor. Öbürü sadece ve diye başlıyor. Kulna Bakara suresindeki pasajda biraz daha bir kelime fazla. Burada minha ragaden yine Bakara'da fazla. Araf suresinde bu iki kelimeyi görmüyoruz. Acaba yanlışlıkla bu iki kelimeyi Araf suresinde okuyanlar var mı? Yahut Bakara suresinde bunları atlayanlar var mı diye bakacağız. Çünkü hakikaten çok benzeyen iki ifade. Bakara'nın otuz beşinci ayetini Corpus Coranicum'da açıyoruz. Ee, şurada yedi kıraat içinde hiçbir fark yok. Ee, diğer kıraatlarda da küçük okuma farkları görüyoruz. Takraba yerine tikraba, ragaden yerine ragden, bunun gibi ufak telaffuz farkları dışında bu ayette bir fark görmedik. Diğer ayet Araf suresinde bakıyoruz. Bakın bu iki ayet benzer sayılmış. İkra bunu birine öbürüne benzer görüyor zaten. Araf suresindeki ayette ise hiçbir kıraat farkı yok. Şurada bir kıraat farkı varmış gibi ama ben orada ne, ne fark olduğunu göremiyorum. Uskun ente ve zevcüke tamamen aynı, yani bunu niye buraya yazmışlar? Bu hata gibi görünüyor. Ama bazen e, yazıya bile yani e, transliteration'a geçmeyen farklar olabiliyor. Çok ince e, ufak farklar. Ve imma yenzaganneke şeytan dürterse bakıyoruz. Hemen hemen aynı ayetler, on kelime ortak. Ama innehu semiun alim, e, Esma-ı Hüsna'dan iki isim, Semiun alim belirsiz. Burada innehu huves semiul alim, bu iki isim belirli oluyor. E, elif lam alıyor. Bir de huve kelimesi gelmiş. Muhakkak o semidir, alimdir. Bilen, duyandır, bilendir şeklinde. Yine baktığınız zaman bu iki ayette de en ufak bir kıraat farkı görmüyoruz. Altıncı örnek Ebvâbe cehennem. Esas e, yalın metin şu. Udhulu ebvâbe cehenneme halidine fiha fe bi'se methvel mutekebbirin. Sekiz kelime ortak. E, Zümer suresinde başında bir kıyle var fazladan ve orada öyle okunuyor. Nahl suresinde ise başında F var ve içinde tekit harfleri F, L ayrıca gelmiş. İyice vurgulamak için. Aynı şey söyleniyor. Burada biraz daha vurgulu. Bakıyoruz. Bunları farklı okuyan hiç kimse yok. Yani yine burada da kıraat farkları görünmüyor. Rabbi ve Rabbukum, Hazreti İsa'nın bir sözü. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum. Allah benim ve sizin Rabbinizdir. Benim Rabbim ve sizin Rabbinizdir. Fabudu. Öyleyse ona itaat, ona kulluk edin, ibadet edin. Haza sıratun mustakim. Dost doğru yol budur. Fatiha suresinde istediğimiz dost doğru yol buymuş işte. Ve Hazreti Musa bunu üç farklı yerde söylüyor. Beşikte e, herhangi bir e, mucize gösterdiğinde ve en son yemekten yemeğin içinde yine bu lafı ediyor. Şu söz Hazreti İsa'nın son sözleridir esasında. Evet, bu söz Meryem suresinde ve inne farkıyla tekitli olarak geliyor. Zuhruf suresinde ise fazladan bir hüve var. Yine o da Allah kelimesini tekit etmek için Allah, o Allah Rabbimdir. Ama bakıyoruz kıraat farkı bu üç ayette de bu kelimelerde yok. Belki hiç yok. Herkes bu şekilde okumuş, herkes bu şekilde yazmış. Bu örnekler içinde en ilginci bu olabilir. Seyyiatu diye ararsanız U halinde, yani özne olarak dört tane ayet çıkıyor. Bakalım. Dört tane ayet çıkıyor. Bunların ikisi fe asabehum'la başlıyor. İkisi ve bedalehum'la başlıyor. Ve seyyiatu'dan sonra gelen kelime ma amilu veya ma kesebu, ma kesebu, ma amilu. Olabilecek dört ihtimal de var. Yani mavi mavi, kırmızı kırmızı, mavi kırmızı, kırmızı mavi hepsi var. Biri başlarına yıkılmış, açığa çıkmış. Biri işledikleri kötülükler, öbürü kazandıkları kötülükler. Anlam birbirini doğruluyor ama karıştırmaya çok müsait farklar. Yani hakikaten şurada fe asabahum yerine ve bedalehum okusa ne fark eder? Aynı şeyi söylüyor ki benzeri var başka ayette ama hiç kimse öyle okumamış. Gidip bakıyoruz hiç kimse öyle okumamış mı diye. Mesela Nahl suresindekine bakalım. Yine Corpus Coranicum'a gidiyoruz.
En ufak bir kıraat farkı hiçbir kelimesinde görmüyorsunuz. Diğer ayetlerde öyle. Peki bu kadar örnek verdik, acaba aksine bir örnek var mı? Yani benzer ayetlerin gerçekten kıraat farkı olarak karşımıza çıktığı bir ayet. Evet, ben bir tane buldum. Husnen yerine ihsanen ve bu ihsanen hakikaten bir kıraat farkı olarak karşımıza çıkıyor. Burada ve vassayna kelimesinden arıyoruz. Biz insana tavsiye ettik. Neyi? Ana babasına iyilik yapmayı. Bakalım. Ve vassayna kelimesinin geçtiği üç ayet. Ee, birinde husna geçiyor. Birinde ihsana geçiyor. Şu ihsanen geçen kelimede kıraat farkı var. Yani bu ihsanen bakıyorsunuz. E, dört kıraat imamı bunu husnen okumuş. Ve Medine, Mekke, Basra ve Şam'da öyle yazılmış. Ama başında elif yok. Küfe'deki musafta başında bir elifle yazılmış ve ihsan diye okunmuş. Şimdi bunu görelim. Corpus Coranicum'da bakıyoruz. Uzunca bir ayet. Ama neyse ki ilk kelime. Evet, husnen ve ihsanen öyle okuyan da var, böyle okuyan da var. Ve gerçekten yedi kıraat içinde de bu farklar var. Bu önemli bir fark. Husnen yerine Küfeliler bunu ihsanen okumuş. Asım, Hamza, El-Kisai ve Küfe'de öyle yazılmış. Küfe'de öyle yazıldığını da görelim. Bu sefer El-Kitap sitesine gidiyoruz. Yine ilk kelimeyi tıklıyoruz. Yok, ilk kelime değil, şu ihsan kelimesini tıklıyoruz. Ve aşağıdan bakıyoruz. Husnen, husnen, husnen. Şu kelime okunamamış. Bu musafta okunamadığı için ihsan mı, husnen mi bilmiyoruz. Evet, şurada bir Küfe'den gelen, yani e, Küfe musafı üzerine yazılmış bir musafta bu ihsan diye yazılıyor elif farkıyla. Bu on beş ya da yirmi e, musaf içinde hepsi husnen yazmış. Bir tanesi okunmuyor, bir tanesi ihsan yazmış. Yani ihsan yazan neredeydi o? Bazen böyle aramak zor oluyor. Şimdi de ha şurada. Ee, bir musafta bu ihsan yazıldığını görüyorsunuz. Ne sonuç elde ettik?
Benzeşen ayetler birbirini tefsir eder ve açıklar. Bu zaten biliyoruz. Kıraat farkları ise kitabın çoklu bir metin olduğunu gösterir. Bunların çoğu yerel telaffuz farklarıdır ama varyant okuyuşlarda, yani bu kıraat farklarında anlam, anlam farkı da varsa burada durum benzeşen ayetlere benziyor. Yani birini diğerinin yerine okumak mümkün ama henüz onu söylemeden ikisi de asrımıza tevatürle gelmiş. Hangisi? Benzeşen ayetlerde fark göremiyoruz. Kıraat farklarında ise bu da yine tevatürle gelmiş. Yani ihsan da kabul, husna da kabul. Şimdi bu okuyuş hatası olsaydı diyoruz kıraat farkları. Öncelikle benzeşen ayetlerde bu hatalar gözlenirdi. Yukarıdaki dokuz örnekte bunun olmadığını gösterdik. Daha en az doksan tane böyle fark, böyle örnek gösterilebilir. Demek ki farklı kıraatler okuyuş hatası değil, sağlam bir isnat zinciriyle bize kadar ulaşmış. El Fatiha.